Selamlar herkese.
Selamlar arkadaşlar. Biz Kaş merkeze yaklaşık beş kilometre mesafede yer alan Cappari Hotels Aquarius'tayız şu anda. E, bu otelin bu arada iki tane oteli var. Ötekinin de adı Princess. E, tam peninsulanın ucunda yer alıyor açıkçası. Karşımız, hemen karşımız Meis Adası. Butik otel gibi e, çalışıyor. Yukarıda birazdan göstereceğiz zaten, bir havuzu mevcut. O da kahvaltı hizmet veriyor. Kendi beach'i var. E, isterseniz öğlen ve akşam yemeklerini de burada e, yiyebiliyorsunuz. Otel müşterileri otopark, beach gibi hizmetlerden ücretsiz yararlanabiliyor. Beach'i burası. Zaten çok kalabalık bir yer değil ve Kaş'ta beach'i olan bir otelde, kendine ait alanı olan bir otelde kalmak aslında çok e, mantıklı bir hale geliyor. Çünkü yoğun sezonda e, gerek halk plajları, gerek e, belediyelerin işlettiği işte bazı plajlar var burada ve özel plajlar genellikle yoğun olabiliyor. Özellikle de böyle işte sosyal medyada öne çıkan plajlar. O noktada burası çok güzel. E, suyu cam gibi. Fakat dün çok dalgalıydı. O yüzden hatta çekim, çok da çekim yapmak istemedik. Çünkü gerçeği yansıtmayacak kadar bir dalga olduğu söylendi. E, bu bizim ilk gecemiz. Henüz bir kahvaltı deneyimimiz olmadı. Dün sadece öğleden sonra geldiğimiz için biraz karnımız açtı ve bir şeyler atıştırdık. Fiyatlar başarılıydı. Beach fiyatları değil. Yani o işte Fethiye'deki e, hele Çeşme ve Bodrum'u zaten e, söylemiyorum. O şekilde değil fiyatlar. Burada normal. Onları da gösteririz.
Evet.
Yani görece daha iyi yani fiyatları. E, o aynen daha uygun fiyatlar.
Daha uygun kalıyor.
O şekilde biz şimdilik çok memnun kaldık. E, otelin kitlesi de gayet iyi. E, ailelerden oluşuyor genellikle.
Hı hı.
E, güzel soft müzikler çalan hoş bir otel. Sen ne düşünüyorsun?
E, Şimdi Meis Adası'nın manzaralı e, bir otelden bahsediyoruz ve Kaş Yar- Çukurbağ Yarımadası'nın sonuçta ucunda olan bir otel. E, Yani hizmet tabii ki de burada daha sınırlı, otel olanakları daha sınırlı. E, Ama otel olarak e, biz beğendik açıkçası. Yani çünkü bizim odamız mesela kısmi deniz manzaralı, işte tam deniz manzaralı olanlar var.
Evet.
Sabah işte bir deniz kokusuyla uyanıyorsun.
Hı hı.
E, Bizim için yani böyle bir e, keyif verici oldu artısı.
Evet.
E, Ve beach'i olması da yürüyerek çok kolay bir şekilde işte buraya beach dediğimize bakmayın, işte bu taşlık alanı e, kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi göster.
Platform zaten Kaş'ta aslında pek çok yer öyle.
Evet. Evet.
Çok dalgalı olduğu için ve plaj olanakları, yani kumsal olana sınırlı bir yer bu bölge yapısı gereği.
Hı hı.
Öyle kum sahili falan zaten yok. Genellikle bu şekilde platformlardan oluşuyor tesislerin hemen hemen hepsi.
Hı hı.
Ee, bu şekilde yani şimdilik tavsiyedir.
Biraz da gezdiririz, orada gösteririz.
Aynen. Ee, istersen çok ufakta bir odayı çeker miyiz bilmiyorum ama hani senin yorumunu da alalım. Hani odası, resepsiyon, bina.
Oda için yani odam, odamız biraz küçüktü açıkçası, on beş metrekareydi odamız.
Evet.
Hani tavsiye e, şey olarak hani daha diğer otellerde hani biz Kalkan'da daha büyük bir yer bulduk açıkçası.
Hı.
E, Kaş'ta böyle o bu metrekarelerden de daha yüksek bir yer açıkçası da fazla görmedik. Yani o yüzden evet yetişemedik zaten.
Ya görsek de rezervasyon yapamadık zaten. Aha, yetişemedik.
Yani o yüzden değerlendirmenizi Kaş'a göre yaparsak eğer, evet o, e, o da küçük ama Kaş standartlarında daha normal diyebileceğimiz bir yer.
Hı.
Duş alanı falan bayağı böyle dar bana göre hele özellikle.
Evet.
Yani eleştirimi oradan yapabilirim.
Ben o noktada senden daha farklı düşünüyorum. E, bence bu fiyattaki bir tesisin tamam denize sıfır olabilir. Kaliteli, yani verdiği işte en azından yeme içme kalitesi düşük bir yer değil gibi görünüyor. Çünkü dün yediklerimizden az çok çıkarım yaptık. Ama bence bu odalar bu tesise yakışmıyor. Bir kere hiç yenilenmemiş odalar, onu söyleyebilirim. Ee, yani mobilyaları çok eskiydi gerçekten ve hiçbir şekilde e, doğru, yani çok da iyi kullanılmadığı için tasarımsal anlamda diyorum, hareket edemiyorsunuz odada yani. E, depolama alanı evet, dolap, dolap var. Allah'tan ki dolap var. Ol-, olmayan tesisler de gördük çünkü. Çünkü sonuçta buraya gelenler genelde bizim gibi çok az kalmıyor. Yani daha uzun kalıyorlar. O odanın bu kadar küçük olması e, bence çok büyük bir dezavantaj. E, to-, banyo gerçekten çok kötüydü. Anıl doğru söylüyor. Anıl sığamıyor. Yani ben bile kolumu çarptım iki üç kere duşakabine.
Aynen.
O yönden olum, o, olumlu değil ama belki, bilmiyorum, bizim ilk konaklayışımız. Belki daha iyi odalar var. Daha büyük odalar var.
Evet.
E, yoğunluktan kaynaklı bize düşmemiş olabilir.
Olabilir.
Öyle. O zaman şimdi küçük bir şekilde şöyle bir etrafı da gezdirelim ve kahvaltıya geçelim.
Kesinlikle. Şu an otel dolu çünkü.
Bu arada şezlong problemi yaşamadık. Dün yoğundu. Çok geç geldik biz. Saat üçten sonra geldik. Evet, yer artık neredeyse yer kalmamıştı. Fakat şey, e, öyle hani hiç yer bulamama gibi bir durum yaşamadık. Mesela sabah şu an çok erken bir saat değil ama şezlonglar gördüğünüz gibi boş. Yani en öndekiler bile boş yani.
Zaten beach, dediğim gibi beach olarak da hizmet veriyor. Dışarıdan ins- dışarıdan da e, alınıyor insanlar. O yüzden e, belli bir şezlong sayısı zaten boşta kalıyor. Sadece bu öndekileri işte oteldekiler kapıyor diyelim. Erken kalkan varsa eğer.
Evet, havlu hizmeti bile var bu arada.
Evet, havlu hizmeti bile var.
Ha, bir de şey çok önemli. Bence söylemek durumundayım. Çünkü daha önceden de plaj kullandık ya. Bu tesisin dün e, yoğun olmasına rağmen tuvaletleri, e, duş alanı ve soyunma kabinleri inanılmaz temizdi.
Aa, evet.
İnanılmaz temizdi yani. Hani
Şöyle kahvaltı alanını da göstermek istiyorum.
yani istersen yakından da çekersin.
Evet, kahvaltıyı çekerim zaten yakından.
Bu şekilde.
Yani yine beach'i de güzel ya. Büyük ya.
Büyük büyük evet. Şurada da restoranı var.
Çok küçük platformlar falan var.
Şu, şu köşesi de restoran oluyor.
Evet.
Akşam alakarta dönüyor.
Aynen, şurası alakarta dönüyor.
Deniz kenarı olan yer.
Restoran olarak hizmet veriyor.
Aynen. Bak orada da fiyatlar yazıyor bu arada. Oraya da gösterebiliriz.
Hı, çok kısa hemen fiyatları
Hani en azından plaj fiyatları hakkında bilgi
bilgileri olur. Evet. Fiyatlar görünüyor.
görünüyor değil mi?
Evet.
Yani e, mesela kahve fiyatları direkt normal. yüz kırk, yüz elli, yüz seksen arası değişiyor. Türüne göre kahvenin. Dışarıdakiyle aynı. Yani merkezdeki, çarşıdaki herhangi bir kahveciyle aynı. Normal bunlar da espresso makinesinden çekiyorlar sonuçta.
Evet.
Hamburger fiyatları aynı dışarıdakiyle.
Aynen.
Hani bir porsiyonlar doyurucuydu bu arada.
Porsiyonlar güzel.
Evet. Yani üç yüz elli lira bira tabağı var iki kişilik mesela. Hani şey de değil öyle çok hani çok çok kalite düşüklüğü gibi bir şey de rastlamadık şimdilik.
Hı hı.
Zaten şey puanı ve yorumları da güzel oteldi de artık galiba yorum ve puan satın alınıyor diye düşünüyoruz. <laughs> Çünkü dün girdiğimiz birkaç e, yemek yerinde onu fark ettik ya.
Evet.
Kaş özelinde söylüyorum yani.
Sadece yorumlar çok azalmış. Yani dört yüz yorum, üç yüz yorum, iki yüz yorum ve hepsi e, çok iyi yorumlar.
Aynen.
Hani puanı düşük olan bir yer yok. Hani böyle çok merkezi yerde olup da bu kadar düşük puan, hani düşük puan yani yorum sayısı olması bize garip geldi. Şimdi e, burası beach'imizin ve otelimizin otopark alanı. Yani burası sınırlı bir alan.
Evet.
Bunu belirtmek istiyorum. Aracınızı geldiğinizde bizim dün yaşadığımız gibi bırakamayabilirsiniz. Dün fulldü.
Evet.
Ben o yüzden otopark yeri aradım. Geldiğimde de otoparkla ilgili yani burada pek yardımcı olan bir kişi çıkmadı. Hani böyle bir otopark görevlisi gibi birisi yoktu.
Ha, personel yok ya öyle.
Kendi kafanıza göre bir yere bırakıyorsunuz.
Evet. Rastgele.
Diyorum ya, bazı şeyleri Kaş'ta olduğunuz için görmezden gelmeniz gerekiyor.
Bizim odamız hemen yan tarafta arkadaşlar. Şöyle yukarıdan göster. Yandan direkt deniz manzaralı bu arada.
Evet, şu
Bunlar da önden deniz manzaralı. Şu.
bir dakika.
Aynen.
Aynen. Aynen şurası.
Ee, otel bu arada
Ve manzarası da şöyle tabii.
otel kot farkı olan engebeli bir tesis.
Evet.
Yani bir e, yürüyüş engeliniz varsa ya da ne bileyim çocuklu bir aileyseniz bence biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü basamakları dışında da çok engebeli bir tesis yani.
Evet.
Küçük, kesinlikle büyük değil ama engebeli. Bu arada temizlik de iyiydi. Genel, genel alanların temizliğini zaten söyledim. Oda temizliği de iyiydi.
Dünkü yaşadığımız mesela e, soruna yaklaşımlarından bahsedebilirsin.
Ha, evet mesela e, biz dün odaya girdiğimizde ben genelde ilk iş işte herkes, hepimiz gibi temizliğe bakarım. Sonra da işte klima çalışıyor mu diye bakarım. Çünkü malum havalar kırk derece ya.
Evet.
E, bizim klimamız dün ilk girdiğimizde çalışmıyordu. Yani hava üflüyordu ama çalışmıyordu. Ben hemen daha odaya girer girmez resepsiyondaki görevli arkadaşı aradım ve onlar da beş dakika içerisinde bakımcı, klima bakımcı, teknik servis gönderdiler. Hatta dediler ya nasıl olur yani hani e, evet bu da havuzun altındaki duş alanı bu arada.
Burada da bir duş alanı var. Havuzun altındaki, evet.
Geldi arkadaş. Ama bu arada personel hepsi çok güler yüzlü. Gerçekten çok hani o yönden de çok beğendim. Baktı ya dedi haklısınız. E, bu klima birazcık şey üflüyor yani. Böyle üflemiyor, soğuk üflemiyor. Açtılar bir baktılar filtrelerinde sıkıntı varmış. Hemen tamirini yaptılar. Ve hani sorunu çözdüler. Hatta şey dediler. Böyle zor zamanlarda, zor durumlar için e, bazı web sitelerinde, tatil sitelerinde açmadıkları bir odaları da varmış.
Hı hı.
Hani çok kriz anlarında sizi o odaya da alabiliyorlar. Böyle.
Havuzdan bahsedelim mi?
Havuzdan bahsedelim. Havuz alışılagelmişin dışında iki metre arkadaşlar. Bu bizim için güzel. Çünkü hani sürekli bir otuzluk, bir kırklık havuzlarda yani atlayan işte şey yapamıyoruz, atlayamıyoruz, zıplayamıyoruz.
Biraz da yüzerken de sıkılıyoruz.
Yüzerken de sıkılıyoruz. O yönden güzel. iki metre buranın havuzu.
Aynen. Ve büyük.
Büyük evet. Yani sonuçta, sonuçta küçücük bir otel yani hani.
Tesise göre, insan sayısına göre. Evet.
Evet.
Burası lobi ama lobide zaten bir oturma alanı gibi değil yani.
Mimarisi hakkında hiç konuşmadım. Genel mimarisi, taş yapıları vesaire.
Ya aslında evet.
Kaş.
Aslında ben bu konu hakkında normalde konuşmak istemiyorum. Çünkü zaten bence Bodrum gibi, e, Kaş gibi yerlerde, yani görece iklimin hep sıcak olduğu, güneşin bol olduğu yerlerde bence zaten binalar taş bina olması gerekiyor yani.
Hı hı.
Ahşap yapı kullanılmaması gerekiyor. Bu e, ahşap tiny kültürü falan buralar için çok uygun şeyler değil. O yönden çok güzel. Bu da zaten otelin çıkışını gösteriyor.
Aynen. Şurada iki tane otopark yeri var. İki tane de yukarıda var. Hani ama hani onları kullanır, boşta denk gelmezsiniz yani onları.
Böyle cepler var. Bir de solda var. Onları göstermeye gerek yok. Yani mimarisi güzel. Ee, mesela kot farkı, mevcut kot farkı çok güzel kullanılmış.
Evet.
Böylelikle bütün odalar e, deniz manzaralı veya kısmi deniz manzaralı olarak hizmet veriyor. O yönden de güzel. Böyle. Zaten içeride yani göster istersen ama bizim hani şey anlayışımız gibi değil.
Göstereyim.
Hani öyle vakit geçirilecek gibi.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, yani lobi alanı kısıtlı.
Evet.
Gerek de yok zaten çok büyük bir alana. Otelde alan sıkıntısı zaten.
Hmm, bak bir tane eleştirim olacak benim.
Belediye mi?
Belki bizim gibi bu konuda da hassas olan vardır. Ya şimdi bu dedim ya odalar çok eski diye. Odaya girdiğimizde elektrik kartla elektrik anahtarı eski usul şeyle çalışıyor.
Evet. Evet.
İşte kilidi normal açıyorsunuz zaten ev, ev, ev anahtarıyla açıyorsunuz yani. Oda kartı var, takıyorsunuz çalışıyor, çıkarıyorsunuz çalışmıyor. Yani e, malum zaten hava kırk küsür derece. Odanın soğuması, o küçücük odanın yani on, Anıl'ın dediği gibi bu arada on dört metrekare on beş metrekare civarı oda tuvalet dahil. Odanın soğuması maalesef yani yarım saati buluyor. Soğuması derken yarım saat klima açık olduğunda tam verimle yirmi beş dakika, şey yirmi beş yirmi altı dereceye anca düşüyor oda.
Evet.
Hani eğer böyle e, biraz hassasiyetiniz varsa o yönden yapacak hiçbir şey yok. Bir çözümü yok çünkü. Peyzajı da çok güzel bu arada. Bakımı da çok güzel. Bir de bir böcek problemi de yaşamadık. Odalarda bu arada böcek ilacı bile vardı. Ya şimdi buralarda biraz oluyor ya.
Evet, böcek ilacı bile var.
Şimdi işte dışarı çıktığımızda gördüm bak bütün ayaklarımızı yediler falan.
Hmm.
Dün akşam yemekte.
Az önce video çekerken de geldi sürekli, o yüzden <laughs> videoda da dengesizlik oldu.
Aynen. Evet, sürekli böcekler ısırıyor.
Hmm.
Şeyde odada falan öyle bir problem yok. Yani eleştirilecek de e, çok her her yerin çok şeyi var. Ama bu evet oda kahvaltı çalışan tesislere benim bakış açım aynı olmuyor.
Noktası var.
Aslında birçok insan da şu an butik otelleri daha çok tercih ediyor. İşte düz ayak oluşu, kompakt oluşu. İşte bazen insanlar açık büfeyi e, kalitesinden dolayı tercih etmiyorlar. O noktada temizlik noktası, yoğunluk noktası vesaire.
Veya temizlik işte noktası geliyor vesaire.
Hani bu şekilde tatilleri tercih ediyorsanız bizim bu arada önceliğimiz değil. Sadece bu bölgede olduğumuz için tercih ettiğimiz bir konsept bu.
Yani bu bölgede evet, yani zaten belli standartlarda oteller bulabilirsiniz. Yani daha yüksek standartlarda işte hani Lures var. Hani daha büyük bir o tesis diyebileceğimiz. Hani böyle Antalya'daki tesisler gibi tabii bir tesis bulamazsınız.
Ama o da oda kahvaltı. Evet.
Zaten çoğu dediğin gibi oto kahvaltı çalışır.
Yani bu bir yarımadadasınız. E, sırtınızda işte Toros Dağları, önünüzde Meis Adası. E, bir yarımadada bir kasaba havasında deniz tatili yaparken yani bu standartları aramamak gerekiyor. Her yeri kendi yerine göre, kendi beldesine göre değerlendirmek zaten bizim en iyi yaptığımız işlerden bir tanesi.
Evet, evet. Evet.
Öyle söylemek istiyorum. Çünkü e, biz her zaman fiyat, performans ve rakiplerine göre değerlendirmeye çalışıyoruz tesisleri.
Gecesinde çok e, şey kısa geçeyim.
Hı hı.
E, son dakikada fırsat aldık yani. Son bir oda kalmıştı, onu aldık.
Hı hı.
Bir gecesi de iki kişi toplam arkadaşlar yedi bin beş yüz T L gibi bir şeye denk geldi. E, oda kahvaltı, e, plaj ve otopark herhangi bir ücret ödemedik. Bu şekilde. Yani güncel bir gecesi güncel fiyat bu.
Evet.
Ağustos iki bin yirmi beş ama e, ben bu oteli daha pahalıya da gördüm. Daha pahalı olduğu zamanlarını da gördüm.
Ben de.
E, daha uygun olduğu zamanı bu sene görmedim. E, geçen sene zaten her şey daha uygundu. E, fakat Kaş özelinde de çok kısa bir şey söyleyip kapatmak istiyorum. E, Kaş'taki merkezdeki fiyatlar kesinlikle Fethiye gibi değil. Çok daha uyguna, alternatifli, e, daha kendi yaşadığınız şehirlerde de olan markalardan da hani yemek yiyebilirsiniz yani.
Hı hı.
Bir de belediye plajlarının hepsi, hepsi ücretsizdi. Hiçbirinde giriş, otopark, hiçbir ücret yoktu yani.
Aynen.
Şezlonglarda yüz elli lira gibi göster, yani sadece bir şeydi.
Cüzi miktarda
Aynen, cüzi miktarda bir ücret alıyorlar.
ücret vardı.
Öyle.
Tamam, kahvaltıyı çekelim şimdi o zaman.
Tamam, hadi o zaman kahvaltıya. Bize afiyet olsun.
Evet, çeşitli paket reçeller, zeytinlerimiz, tereyağlarımız, beyaz peynirlerimiz, taze sebzelikler, taze meyvelerimiz, salatalarımız, domatesimiz, yoğurt, maydanoz ve mısırımız. Evet, şarküteri bölümü, peynirlerimiz, salamlarımız, sosislerimiz.
Biz normalde artık bu saatte boş olur diye düşünüyorduk ama
Evet, bu saatte normalde boş olur dedik ama şarküterimiz, peynirlerimiz. Karpuz burada ne alaka ya? <laughs>
şarküteri koymuşlar.
Şey, serin kalsın diye herhalde. Omlet de yapılıyor. Waffle'ımız, yumurtalarımız. Hı hı. Hı, kekimiz bile var. Güzel. Omleti direkt söylesen.
E sen söyle.
Yani burada filtre kahvemiz ve çayımız var. Sınırsız. Evet. Şimdi Cappari Aquaris Otel'in kapanışını yapmak istedik sizlerle. E, bu alanı tercih ettik. Hem de burası yemek yeme alanı. Evet, ilk yorumlarını, e, fikirlerini tekrar tercih eder misin? En önemli soru o.
Tamam.
E, alalım.
E, şimdi Şöyle ayıralım. Konaklama, yeme içme, beach ve lokasyon olarak ayıralım.
Hı hı. Tamam. Okey.
Araçla geliyorsanız veya araçla gelmiyorsanız ikisini de söyleyeceğim. Araçla geliyorsanız otopark var. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Burası Peninsula'da yarımadada yer alıyor. Ee, deniz bazı günler çok dalgalı ama mesela bugün daha iyi. Onu söyleyebilirim.
Daha iyi.
E, platformdan giriliyor. Bence çocuklu, çok küçük çocuklu, bebekli aileler için uygun değil. Onu söyleyebilirim tesis genel itibariyle.
Evet. Bir plajı yok.
Aynen. Ee, eğer kendi aracınız yoksa, e, toplu taşıma kullanacaksanız dolmuşlar yarım saatte bir, belli bir saate kadar, yanılmıyorsam gece on iki kadar olması gerekiyor. E, yukarıdan hemen otelin önünden geçiyor.
Hı hı.
E, merkeze sürekli gidip gelebilirsiniz.
Bilirsiniz.
Onu da söyle-, söyleyebilirim. Bunun dışında e, otelin odaları ve işte genel fiziki yapısından bahsedeyim. Otel kademeli, yani engebeli bir otel.
Hı hı.
E, yani çok böyle işte yürüme engeliniz varsa ya da işte çok kalabalık çocuklu bir aileyseniz belki biraz yorar. Yani kompakt bir tesis, çok küçük ama kot farkından kaynaklı tabii sürekli bir merdiven inip çıkmanız gerekiyor. Hani o, o yönden işte engelli olan arkadaşlar için falan çok uygun olduğunu düşünmüyorum ben buranın.
Evet, evet.
Aynen. E, odalarından bahsedeyim. Otelin odaları hiç yenilenmemiş. E, diyeceksiniz ki nereden biliyorsunuz? E, bu tesise biz Kaş'a ilk geldiğimiz zamandan beri e, benim bir iki arkadaşım bu tesiste konakladı ve burayı çok övdüler. E, memnun kalmışlar buradan çünkü. E, onların geldiği seneden beri hiç yenilenmemiş. Odalar eskiydi ve çok küçüktü. Yani eğer böyle birazcık da uzun kalacaksanız biraz hani keyfiniz kaçabilir çünkü böyle hareket edecek alan yok. Bize en çok tuvaleti rahatsız etti. Banyosu, ö-, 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 hani özellikle duşakabini rahatsız etti.
Duş alanı.
Çünkü ben bile sürekli kollarımı çarptım duşakabine. Rahat edemedim. Onu söyleyebilirim. Temizlik, biz zaten iki gece kaldık. İki gün boyunca her gün temizlik yapıldı.
Evet.
Çarşaflar, işte yerler gayet temizdi.
Havlularımız yenilendi.
Havlularımız yenilendi aynen. Ee, yukarıda bir küçük bir havuzu var. Aslında otele göre küçük değil bu arada. Hep de boş oluyor.
Evet.
Havuz gayet keyifli. Ee, hoşumuza gitti. Oda kahvaltı çalışıyor. Kahvaltı şöyle, e, eskiden çok iyiymiş. Yani arkadaşımın bana gösterdiği kahvaltıyla bizim ettiğimiz kahvaltı arasında dağlar kadar fark var.
Çeşitlilik fazlaymış ha.
Evet, çeşitlilik çok fazlaymış. Çeşitli anladığım kadarıyla iki bin yirmi beş itibariyle azaltmaya gitmişler. Lakin omlet bile yapıyorlar. Yani aç kalacağınızı düşünmüyorum. Sadece çok çeşit yok. Öyle bizim alışık olduğumuz gibi işte simitler, börekler, poğaçalar, e, pişiler falan öyle bir öyle bir şey yok.
Kişiler.
Bir çeşit çıkıyor o hamur işlerinden. Öyle söyleyeyim. Peynir de çeşitli. Hepsinden ya şey, e, sınırlı. Hepsinden azar azar var. Her şey taze. E, orada saat sekiz ila on arasında hizmete sunuluyor. Filtre kahve bile vardı yani.
Evet.
Hı. Bunun dışında otelin personeli çok memnun kaldım. Yani çalışan herkes çok tatlı, e, çok yardımsever, gayet pratik, gayet hızlılar. E, buranın dışarıdan da biliyorsunuz bahsetmiştik. Dışarıdan gelip burada plajı kullanabilirsiniz.
Evet.
E, Şey, şezlongda servis yapılıyor.
Yapılıyor. Ee, yine aynı şekilde e, yani istediğiniz şezlonga e, farklı fiyat biçilmiyor.
Evet.
İstediğiniz yere <laughs> geçiyorsunuz.
İstediğiniz yere geçip istediğiniz yerde oturabilirsiniz. E, fiyatları da zaten ekledik buraya. E, fiyatlar normal buranın ortalamasında, yani özel özel plaj ortalamasında.
Evet.
E, fazla daha fazla değil.
Kaş ortalamasında.
Evet. Hatta Kaş merkezde kokteyller maalesef altı yüz lira falan olmuş. Burada yine dört yüz dört yüz beş yüz arası diyebilirim.
Hı hı.
Hani ucuz demiyorum. Sadece özel işletme fiyatında diyorum. E, öyle söyleyebilirim. Onun dışında evet.
Odamızın manzarası çok güzel tabii, yani ondan bahsedelim. Ee, yani manzara kısmi deniz manzaralıydı ki nitekim harikaydı yani.
Evet, çok güzeldi. Evet.
Manzarası çok iyi hissettiriyor size. Dal- denizin dalga sesi odanıza kadar geliyor zaten.
Evet, çok güzeldi. Yani e, o tesis zaten temiz. Eski bir tesis ama çok temiz, pırıl pırıl. Personellerinin güler yüzü, ilgisi, alakası çok iyi. Gerçekten yani. Hani hiçbir problemle karşılaşmadık şükür.
Evet.
E, ha, soyunma kabinleri tertemiz. Tuvaletleri bugün üçüncü günümüz. İki gece kaldık.
Hı hı.
Tuvaletlerin bir gün bile ben e, yani kadın tuvaleti için konuşuyorum. Kirli olduğunu görmedim. Tertemiz tuvaletlere. Onu söyleyebilirim. E, denizi zaten gösterdik.
Yani,
Berrak. E, çok dalgalı olsa bile suyun dibi görünüyor. Kim bilir kaç metre yani. Hani e, hiçbir sıkıntı yok. Deniz de çok güzel aynen.
evet. Peki tekrar tercih eder misin?
Evet. E, bu fiyatlarda yine böyle son dakikada bu fiyata bulabilirsem evet ben tekrar tercih ederim.
Hı hı.
Yani kesinlikle tercih ederim.
Bence de. Hani bizim e, bu anlamda deneyim, e, bu anlamda kötü deneyimlerimiz hep oldu.
Hı.
Bu e, bu butik otellerin e, maalesef e, hizmet kalitesinden pek memnun olmadığımız çok yer oldu. E, bu e, otel bunların dışında e, bizim memnun olduğumuz, e, severek kaldığımız, hani keyifli bir tatil geçirdiğimiz bir yer oldu. Kesinlikle biz de e, ben de e, tavsiye ederim. E, tekrar da geldiğimde konaklarım. Otel için başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, benim başka eklemek istediğim şey yok. Senin var mı? Aklına gelen benim unuttuğum.
E, benim şimdi aklıma geldi. Bakın mesela şu anda beach alanındayız. E, su örneğin burada e, orada bardan ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani bu çok önemli bir detay.
Evet.
Bilmiyorum. E, çünkü <laughs> artık buna bile hasret kaldık.
Çünkü suyu suyu e, işte bu arada daha neler duyduk yani dört euroya satan yerler var <laughs> Çeşme'de falan, otelin içinde dört euroya küçük şişe su satan yerler var.
<laughs> Evet, otelin içerisinde aynen öyle. Veren yerler var.
Ama bunun sebebinin ben çok büyük sebebinin bizler olduğunu düşünüyorum.
O yüzden burada
Çünkü alıyoruz yani. Almaya devam ediyoruz hani. Ben bizler olduğunu düşünüyorum.
yani öyle diyelim. E, <laughs> yapacak bir şey yok.
Hı. Evet.
Az önceki konu. Genel anlamda evet, benim de başka eklemek istediğim bir konu yok.
Evet. O zaman aynen.
Videoyu burada kapatabiliriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.